Şimdi işlemimize ne vermiş? 1 bölü kök içerisinde 5 eksi 2 kök 6 artı 1 bölü kök içerisinde 5 artı 2 kök 6 işlemin sonucunu bulunacak. Öncelikle şu özelliği verelim arkadaşlar. Nedir özelliğimiz? Şöyle diyelim. X artı 2 kök y. Burada önemli olan şu. Y'yi biz m ve n şeklinde iki tane sayının çarpımı şeklinde yazdığımızda, eğer bu çarpıma ayrılan m ve n'nin toplamları dışarıdaki sayıyı veriyorsa biz bunu kök m artı kök n şeklinde yazabiliriz. Aynı şekilde eğer bunun eksisi varsa, yani eksi ise içerideki ifade, buradaki dışarıdaki ifade de eksi olur. Arasındaki işaret eksi olur. O halde bu özelliği kullanalım burada. Nedir abi bu? Kök 5 eksi 2 kök 6. 6'yı ben 2 çarpı 3 şeklinde yazabilirim değil mi? 2 kere 3 6. Gerçekten 2 artı 3 de neyi veriyor? 5'i veriyor. O halde ben bu ifadeyi kök 5 eksi 2 kök 6 ifadesini kök 3 eksi kök 2 şeklinde yazabilirim. O halde yazayım. 1 bölü kök 3 eksi kök 2 artı 1 bölü kök 3 artı kök 2. Burada arada artı olduğu için araya artı geldi. Burada eşleniğiyle çarparsam paydadaki ifadeleri köklü ifadelerden kurtarayım. Bunu kök 3 artı kök 2 ile, bunu da kök 3 eksi kök 2 ile çarparım değil mi? Eşlenikleri budur. O halde buradan ne olur abi? Kök 3 artı kök 2 bölü 3 eksi 2 artı kök 3 eksi kök 2 bölü 3 eksi 2. Buradan ne olur? Kök 3 artı, zaten paydalarda artık gördüğünüz gibi 1 kaldı. O halde kök 3 artı kök 2 artı kök 3 eksi kök 2 ifadesi kaldı. Kök 2'ler birbirini götürdü. Cevabımız 2 kök bulunmuş oldu arkadaşlar.